Şimdi bu soruda birinci sorumuz 9 tane gömlek, 3 tane pantolon, 2 çift de ayakkabı var. Bunlardan toplamda sadece bir tane ürün mü alacak yoksa her birinden birer tane ürün mü alacak? Buna karar verecek olan işlem şuradaki V işlemidir. Dikkat edin. Bu V olursa çarpma olur veya olursa toplam olur. Veya dediği zaman sadece bir ürün alıyor demektir. V dediği zaman bir gömlek, bir pantolon ve bir tane de ayakkabı. Yani her birinden birer tane alıyor demektir. 9 tane gömlek var. 9 taneden bir tanesini alacaksın. 9 tane hakkın olur. 3 tane pantolonum var. 3 tanesinden sadece bir tanesini alacaksın. Yani 3 tane olasılık varmış gibi düşünebiliriz. 2 tane ayakkabım var. Bunlardan sadece bir tanesini alacaksın. Yani 2 tanesinden bir tanesini seçme hakkın var gibi düşünebiliriz. Toplamda kaç tane farklı şekilde giyinebilir dediği zaman bu üçünün çarpımı olur. 9, 3, 27, 2 ile çarparsak sorumuzun doğru cevabı 54 olarak bulmuş oluruz.